Ya şöyle olaysız, ferah feza bir günümüz geçmeyecek mi bizim ya? Hoş geldiniz efendim.
Altay yok mu?
Yok.
Nerede?
Onu bilmem ama antrenmanı var. Birazdan gelir.
O da mı katılıyor antrenmana?
Katılıyor tabii ya. O kafam kadar kaslar antrenman yapmadan durur mu hanımefendi? Altay abi antrenmanlara geliyor Mira Hanım.
Kimle yapacak antrenmanı?
Şu köşedeki arkadaş boşta, onunla dövüşür herhalde. Yalnız onun yerinde olmak istemezdim.
Yanıma gönder onu. Bekliyorum.
Tamam, göndereyim. Tövbe estağfurullah, gönder diyor ya. Sanki taksi durağından taksi çağırıyor. Şş, kardeşim. Şu locadaki saçları şekil bayan seni çağırıyor. Bir git yanına bakayım. Yalnız dikkat et, ısırmasın.
Altay'la sen antrenman yapacakmışsın.
Evet, ne vardı?
Buranın asıl sahibi benim. Bu yapacağın antrenmanda da ufak bir kan çıksın istiyorum. Minicik.
Yalnız biz antrenmanda kan çıkarmıyoruz. Elimden geleni yapacağım.
Akif'ti değil mi senin adın?
Hala Akif.
Gel şöyle bir konuşalım seninle biraz.
Ne konuda?
Altay Kurtoğlu. Tanıyorsun değil mi?
Ana baba ayrı, kardeşi olurum.
Sokaklardan kardeşisin sanırım.
Sokaklardan... Sen niye abimin peşindesin? Hı?
Peşinde falan değilim. Biz birlikte çalışıyoruz.
Öyle diyorsanız öyledir.
Ama laf aramızda. Güzel adam. Severim.
Güzel adamdır. Ben de severim.
Sen de yakışıklısın Akif.
Eyvallah.
Ama bu şapka biraz çocuksu mu gösteriyor seni? Yani çıkarsan mı sanki?
Yani yaz kış kafamdadır bu benim. Öyle gelmiş, öyle gider.
Gitmez. Mira varsa düzen değişir. İzin verir misin? Böyle çok daha güzel oldu.
Kadın gözü başka tabii ya.
Mira gözü daha da başka.
Öyle diyorsunuz, öyledir Mira Hanım.
Akif, Altay'da kimsenin görmediği bir ışık var. O yüzden biz sadece birlikte çalışmıyoruz. Ben onu daha fazla tanımak istiyorum.
Hani dediniz ya, onda kimsenin görmediği ışığı gördüm diye. İnanırım.
Siz nasıl tanıştınız?
Biz... Güzel hikayedir.
Anlatırsan dinlerim.
Bir paket kağıt mendil yüz liraya almıştı benden o zaman.
O kadar da bonkör bir adam yani.
Ya bonkördür de konu o değildi.
Ne peki?
Konu sokaktaki adaletsizliğe isyan. Konu oydu.
Nasıl yani?
Şöyle, ben o zamanlar trafikte kağıt mendil satarak sağlıyordum geçimimi. Abi be, abi bir tane alır mısın be abi? Bir tane be abi. Al bir tane ya.
Bedavadan yüz lira kazanmak kolay mı? Manyak mısın sen? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun lan sen?
Al para mı istiyorsun?
Ne yapıyorsun sen ya? Mahvettin işimi. Nereye gideceğim ben şimdi?
Bununla mı gideceksin? Kardeşim gel buraya. Al bu da senin hakkın.
Allah razı olsun abi. Al bu da senin hakkın.
Kalk, kalk. İyi misin kardeşim? Adın ne senin?
Abi benim adım Akif. Ama arkadaşlar doktor der.
Ben de Altay, doktor.
Memnun oldum abi.
Ne demişti kadına?
Şöyle bir baktı yerdeki adama. Kadına dedi ki işte bununla mı gideceksin dedi. Ya kadının var ya oradan utancından bir kaçışı vardı. Ya sana anlatamam, görmen lazım.
Daha neler göreceğiz bakalım. Akif de bana tanışma hikayenizi anlatıyordu.
Bıraksan sabaha kadar konuşur.
Konuşsun işte, ne güzel. Ara ara böyle sohbet edelim.
Kafana ne oldu?
Ben istedim çıkarmasını. Böyle daha yakışıklı.
Tanımadığın kadının peşinden gidersen kafayı üşütürsün.
Ne dedin öyle çocuğa, kaçar gibi gitti?
Ne anlattı sana?
Ne hiç. Öylesine sizin sokak olayları. Ben bu dünyayı bilmiyorum ve merak ediyorum. Sen de hiçbir şey anlatmıyorsun. O yüzden ona sordum.
Niye geldin?
Seni seyretmeye.
Antrenmanlara seyirci almıyoruz.
O kadar ayrıcalığı hak ettim sanırım. Doğan'ın tanışmak için can attığı adamla sohbet ettin sayemde.
Teşekkür ederim.
Ne düşünüyorsun hakkında?
Hem çok sıcak hem de çok soğuk. Hem çok uzak hem de sanki çok tanıdık.
Herkes böyle hisseder. Hiç şaşmaz. Çok etkileyicidir.
Etkileyici.
Sanki önceden tanıyormuşum gibi.
Mümkün değil. Senin geldiğin çamurlu sokaklara hiç uğramadı o. Hep yukarılardaydı.
Ne zamandır İstanbul'da demiştin?
Yavaş. Onun hakkında ben de çok az şey biliyorum. Bildiklerimi de söyleyemem. İkimiz de tehlikeye atar bunlar. O yüzden bırak biraz eğlenelim.
Oğlum bu ne heyecan? Sen ne yapıyorsun?
Dudağın kanıyor. Yardım etmek istedim.
Kal orada.
Ben sert severim abi. Hata mı yaptık?
Demek sert seviyorsun. Burada patron benim. Başkasından emir alacaksan siktir git. Teşekkür ederim. Elemanına yardım etmek istersen şimdi geçebilirsin.